Şimdi yeni bir inananı meydana getirebilmek için Cenab-ı Hak bize iki faz vermiştir. Bunlardan bir tanesi bedeni bir harekettir. Yani karı kocanın bedensel ilişkileri yeni bir yavrunun meydana gelmesinde bir fazdır, bir devredir. Ama asıl önemlisi annenin ve babanın şefkatlerini yavruya aktarabilmeleridir. Eğer anne ile baba arasında sevgi eksikliği varsa doğan çocuk da tıpkı altı parmak doğan bir çocuk gibi veya bir uzvu eksik olan bir çocuk gibi iman zaafıyla doğacaktır. Gerçi her yeni doğan insan tasavvuf ilmince ve tabii ahkam-ı Kur'an'ı itibariyle de, çünkü Hızır'ın hikayesinde geçiyor. Mümin sayılırsa da ama bunun yetişip de insan mesuliyetleri çağına geldiği zaman bir takım zaaflar gösteriyorsa bu insan, kumar oynuyorsa, içki içiyorsa, biliniz ki nasıl ki beslenmedeki bir zehirli madde, alkol kullanma yahut devamlı streste kalma bir anneye meydana gelecek çocukta bir takım maddi arızalara sebep oluyorsa, aile yuvası içerisindeki sevgisizlik de meydana gelecek çocukta bir takım manevi arızalara sebep olur. Hiç kimse isyankar oğlunun sebeplerini, hiç kimse başıbozuk kızının sebeplerini topluma hemen yamayıp yamayıp da toplumda kabahat aramasın. Mutlaka aile yuvası içerisinde maddesel sağlığı verdiği gibi manevi bir sağlıkla o çocuğu meydana getirmeleri lazımdır. Orada aksamışlardır. İşte biz ailenin bu yandan kutsal olduğuna inandığımız için İslam ailesini masaya yatırıp nasıl olması lazım geldiğini büyük bir titizlikle gözden geçirmek istiyoruz. Onun için şimdi evvela bu tanımları dile getirmek istiyorum. Tanımları bilmiyoruz biz bir defa. Bir defa hayanın tam karşılığını Türkçe'de bulmak mümkün değil. Bu ancak utanma hissi gibi filan algılanıyor. Yine utanma hissi etrafında bir mimari yaparak haya binasını tarif etmek mümkündür. Özellikle Yaradan'dan utanma demektir haya. Eğer bir insan Yaradan'dan utanıyorsa, bu utancı onun, yani hayanın sırrı geniş kavramlı bir şey olur. Ne gibi? Mesela ekonomik bütçede bir sarsıntı olduğunu kabul etmek. Buna isyan etmek, herkesin şusu var busu var bizim hiçbir şeyimiz yok diye isyan etmek hayasızlıktır. Bu kadar ince ve zarif bir şeydir haya kavramı. Yani hayanın İslam kişisi tarafından, özellikle İslam hanımı tarafından kavranmasında büyük bir kıymet vardır. Bu hayaya, bu utanca, Allah'a karşı mesuliyet utancına sahip çıkmak bir anlamda ittikanın temelidir. Yani ittika dediğimiz İslamiyet'e girişin temel taşları bu haya zemin üzerine atılır. Eğer bir insan Allah'tan utanmıyorsa, Allah'ın kendisine verdiği namütenahi nimet içerisinde bir de evlilik gibi güzel bir müesseseyi kendisine nasip ettiğinden utanmazsa artık onun haya yoksunluğu içerisinde diri olarak kalması mümkün değildir. Çünkü her insanın bir dirilme mecburiyeti vardır. İnsanlar aslında ölüdür. İman etmedikçe, ahlak-ı Muhammediye'ye gelmedikçe ölüdür. Eğer az iman ediyorsa, ahlak-ı Muhammedi'den çok az nasibi olmuşsa bu da hastadır. Ama tam dirilik ahlak-ı Muhammedi'den nasibidar olmak ve de ahkam-ı Kur'aniye'ye sıcaklaşmakla mümkündür ki bu haya ile başlar. Fevkalade önemli bir şeydir haya. Ama biz bunu niçin kadınlarda başlattık? Aile yuvası içerisinde aslında erkek kadın herkes haya mecburiyeti vardır. Allah'tan utanma mecburiyeti vardır. Allah'a karşı sorumluluk mesuliyeti vardır. Biz haya dediğimiz zaman mesela herhangi bir kimseye basit ölçülerde tanırız. Biz hayayı yırtıklık olarak da tanırız. Mesela basit bir kimseye otururken bir hanımefendi göğsünün üç düğmesi açılmış göğsünü gösteriyor. Şuna bak hayasız deriz. Hakikaten hayasızlıktır. Neden? Çünkü Allah'ın verdiği o güzellik bir başkasını kanun dışı bir cazibeye sevk etmek için kullanılamaz. Allah hesabını sorar onun. Onun için biz ona hayasızlık gözüyle bakıyoruz. Binaenaleyh hayayı evvela hanımlara oturan ve onun sımsıkı yuva içerisinde tutacağı bir güç olarak, bir temel olarak görmemizin sebebi hanımların hem rıza bakımından, Allah'ın rıza bakımından hem de hayayı temsil etmesi güzellikleri bakımından çok önemlidir. Bu bakımdan bir kere hayayı çok iyi tanıması lazım. Her mümine kardeşimize niyazım, otursun haya açısından kendisini etüt etsin. Allah'a karşı ayıp ediyor mu? Kula karşı ayıp ediyor mu? Bunların ikisinden daha önemli. Bak Allah'a karşı dediğimiz halde daha önemli. Kocasına karşı haya gösterebiliyor mu? Bu çok önemli bir şey. Çünkü yuvanın içerisindeki ceryanın sırrı hanımın kocasına karşı göstereceği o büyük utanma hissinden doğar. Bu utanma hissi sanıldığı gibi bir laf söyleyince yüzü kızarıyor mahiyetinde değildir. Yanlış bir şey talepte bulunmak, yanlış bir yorum yapmaktan utanacaktır. Bu çok önemlidir. Yani bunu ben bütün İslam anneleri için çok çok ölçerek biçerek kullanmaları lazım gelen bir faktör olarak görüyorum. Şimdi bu hayanın yanında bir iffet vardır. Bakınız, haya tamamen geniş kavramlı bir şeydir. İffet ise daha dar kavramlı bir şeydir. Daha çok bugün kavramlar içerisinde, anlamlar içerisinde basitleşmemek, şıllıklaşmamak, gibi düşünülebilir. İffet bir terbiyenin, bir Allah'ın mümtaz kulu olmanın mesuliyetini kavramak demektir. Yani iffetsizlik her bakımdan, kahkaha atmasından tutun da müstehcenliğine kadar, davranışlarındaki laubaliye kadar, etrafındaki insanları tahrik etmesine kadar hepsi bu iffet kavramının içerisine girer. Bu iffet kavramı Allah'ın sevdiği bir kula mutlaka zaruret olan bir hadisedir. Ama söylediğim gibi gerek haya gerek iffet elbette erkekler için de vardır. Ama yuva içerisinde yuvanın sıcaklığını temin etmek için haya ile iffet hanımlar mesuliyetindedir. Haya ve iffet ipi hanımların eline verilmiştir o bağlar. Eğer bu bağları kopartırsanız, bu bağları gevşetirseniz o yuvanın içerisindeki saadetin kaçtığını sezebilirsiniz. Şimdi bu iki unsuru anladıktan sonra haya ve iffeti niçin biz hanımlara ihale ettik? Şimdi şimdiye kadar bu güzellikleri işitmemiş kardeşlerimiz diyebilir ki hep yine gelip gelip bize ihale ediyorsunuz. Ama bakınız, Allah'ın gönül bahsinde çok önemli bir sırrı hanımların gönlüne yaptığı iltimastır. Allah hanımların gönlünü iltiması yaratmıştır. Bu anneliğe aday diye Cenab-ı Hakk'ın hanımların gönlünün perdesini daha açık bırakması, penceresini daha aydınlık bırakması sırrı vardır. Onun için haya ve iffet gibi doğrudan doğruya Allah'a karşı duyacağımız mesuliyetlerin elbette kapısı Cenab-ı Hakk'ın bir anlamda kapısını çalmak anlamına, yuvanın kapısını çalmak anlamına onun için hanımlardadır. Çünkü gönül açısından erkekler hanımlara nazaran daha küttür. Bu haya ve iffeti eğer hanım gönlüne bir yerleştirebilirse karşısındaki erkek tabiri caizse zebani olsa elinden sopasını atar. Fevkalade önemli bir şey bu. Ama biz haya ve iffet yerine isyan ve çılgınlığı alırsak o zaman karşınızdaki erkek ne kadar haysiyetli olursa olsun patinaj yapmak zorunda kalır.
Şu anda sevgili hocamdan saygı konusunu açmasını istirham ediyorum.
Efendim bu saygı şimdi hani toplumda adet olduğu gibi saygı sunmak saygısı değildir. Bir gönül saygısıdır. Gönül saygısı sevgi çiçeğinin yetişeceği gönüle su serpmek gibidir. Ve saygının kaybolduğu yerde sevginin kuruması, bitmesi bir nevi zaruret halindedir. Onun için biz saygıyı hanımefendilere bırakıp sevginin mecburiyetini daha zor olanını erkeklere bıraktık. Saygıdan kasıt genelde Allah'ın emanet olarak verdiği kocasına. Çünkü kadını erkeğe, erkeği kadına emanet olarak vermiştir Cenab-ı Hak. Emanet olarak verdiği bir Allah emanetine karşı gösterilmesi lazım gelen bir tarz hürmettir. Yani onu kusuruna göre kıyaslamayarak, onu incitmemeye çalışarak yürüme sanatıdır. İnsanların yorgun oldukları zaman, canı sıkkın oldukları zaman birçok yanlışlıklar yapması mümkündür bir erkeğin. Buna karşılık hanımefendinin ona karşı saygı sırrı olursa, onun içerisindeki yorgunluktan, hatta haksızlıktan, hatta nefsinden doğan o bütün cerahatler erir akar. Saygı fevkalade esrarlı, esrarengiz bir hikmettir. Efendimizin Hazreti Fatıma'nın nikahında köle ve cariye kavramlarıyla lütfettiği emir bunu gösterir bize. Yani bir hanım kocasına karşı saygı gösterirken bir cariyenin efendisine karşı zorunlu olan, kanunen zorunlu olan davranışını örnek vermiştir. Çünkü bu davranış kanuni zorunlu olan bir davranıştır, saygılı olmak, itiraz edememek. Ama bunu gönül rızasıyla yapmak işte Efendimizin sünnetidir.